Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Değerli kardeşlerim, bugün Modern Arapça ikinci kitap 10. dersten devam ediyoruz. Evet, Bismillahirrahmanirrahim. Fil Medine, şehirde. Meta hazarte minel validet minel medineti ya ebi. Burada el hivar beynel ibn ve beynel eb. Oğul ile baba arasında. Meta hazarte, ne zaman geldi minel medineti şehirden ya ebi babacığım. Hazartu kable sa'a. Bir saat önce geldim. Hel gara'tel kitabel evvel. Birinci kitap okudun mu? Yani iki tane kitap getirmiş. Bir ve iki diye. Birinci kitabı okudun mu? İlk kitabı okudun mu? Naam. Gara'tul kitabel evvel vel kitabel thaniye eydan. Birinci kitabı da ikinci kitabı da okudum. Birinci kitabı ve aynı şekilde ikinci kitabı da okudum. Bu şekilde de tercüme edebiliriz. Ma ra'yuke fihime? O ikisi hakkındaki görüşün nedir? Ma ra'yuke? Bu Arapçada çok kullanılan bir terim. Bunu kalıp olarak bilmemiz lazım. Ma ra'yuki bayanlar için, ma ra'yuke erkekler için. Ma ra'yuküm görüşünüz ne? Fi ile kullanacağız bunda. Ma ra'yuke fi. Hakkında demek buradaki fi. Fihime o ikisi hakkındaki görüşün nedir? El kitabani mümtazani. İki kitap da harika. Harika daha çok rai'a deniyor. Mümtaz, müthiş. Müthiş diyebiliriz bunu. Mâzâ ahzarte minel medine. Şehirden ne getirdin? Ahzartu bazal mecellati ve suhuf. Birkaç dergi ve birkaç gazete getirdim. Bazı kelimesinden sonra ara ara dikkat ediyoruz. Bu Türkçe'de tam uyumlu bir kelime değil. O yüzden kuralını bilmemiz lazım. Bazı kelimesinden sonra tekil ve nekre bir isim gelirse onun bir kısmı demek. Mesela lebithne yevmen ya da lebithtu yevmen ev bazı yevm. Bir gün kaldım ya da bir günden daha az. Bazı yevm günün birazı demek. Birazı. Kendisinden sonra nekre olması da şart değil. Yani tekil olursa onun bir kısmı demek. Ama çoğul olursa burada olduğu gibi birkaç tane diye tercüme edeceğiz. Tekil olursa birazı, çoğul olursa birkaçı. Ahzartu bazal mecellati ve suhuf. Birkaç dergi ve birkaç gazete getirdim çünkü ikisi çoğul. Ve enel kitaben. Peki o iki kitap nerede okuduğun iki kitap? A'taytul kitabel evvele li Ahmed. <clears throat> A'ta ila ile de kullanılır, li ile de kullanılır. Burada li ile kullanmış. A'taytul kitabel evvele. Birinci kitabı verdim. Li Ahmed'e, Ahmed için Ahmet'e verdim. Ve saniye li Fatıma. İkinci de Fatıma'ya.
Gaden, Eleb diyor ki gaden seyezebu ilel medine. Yarın şehre gideceğim. Ve eşteri leke bazal kütübil uhra. Sana başka birkaç kitap daha alacağım. Burada el uhra müennes. Neden? El kütüp akılsız çoğul olduğu için akılsız çoğul tekil müennes oluyordu. İnşallah. Bazı burada çoğula izafe edildiği için ne diyeceğiz? Çoğulun muzaf olduğu için birkaç diyeceğiz. Sana yarın başka birkaç kitap daha inşallah satın alacağım. Meta hazaral ebu minel medine kable sa'a. Mâzâ qara'al ibn? Huve qara'a el kitabel evvele vel kitabel thaniye. Mâzâ ahzaral ebu minel medine? Huve ahzara minel medineti bazı suhufi vel mecellat. Limen a'tal ibnul kitabel evvel vel kitabel thani? A'tal ibnu el kitabel evvel li Ahmed vel kitabel thani li Fatıma. Burada yine limen diyor, dikkat edersek ilamen de diyebilirdi. Limen daha yaygın. Mâzâ seyeşteril ebu minel medine? Seyeşteril ebu minel medine bazal kütübül uhra. Evet, burada ikililere dikkat edersek vurgu yapıyor bu derste. En önemli kısmı burası. Eynel kitaben. İki kitap nerede? Eyne saaten. İki saat nerede? İki eynel müdiran. İki müdür nerede? Eynel kalemen. Eyne seyyareten. Eynel veleden. Eynel binten. Eyne tilmizen. Eyne tilmizeten. Eynel kitaben. Eyne saaten. Bunlar dilimize alışması lazım. Manasından ziyade dilimizi ikili alıştırmamız lazım. El kitabani mümtezen. İki kitapta müthiş. El hakibetani cedideten. İki çantada yenidir. Et defterani cemilen. İki defterde güzeldir. El müdirani kadimen. İki müdür de geliyor. El müdiretani müsafireten. İki müdire de gidiyor. Yolcudur. Et tilmizani gayben. İki öğrenci. Et tilmizetani olacak burada. Yanlış yazdım çünkü kız öğrenci var. Onu düzeltelim. Et tilmizetani gaybeten. İki kız öğrenci de yok. Et tilmizetani müteahhireten. İki kız öğrenci de geç kalmış. El müderrisani suudiyen. İki öğretmen de Suudlu. El müderrisetani mısriyeten. İki bayan öğretmen de Mısırlı. El kitaben mümtezen. El hakibeteni cedideten. El Medine sa'a el mecellat. Ne diyor? Meta hazarte minel Medine. Şehirden ne zaman geldin? Şu meta hazarte sabit. Meta hazarte min. Burası sabit. Sonra şurayı değiştireceğiz. Hazartu kable sa'a. Bir saat önce geldim. Burası hazartu kable yine sabit. Mâzâ ahzarte minel Medine? Şehirden ne getirdin? Ahzartu bazal mecellat. Birkaç dergi getirdim.
Meta hazarte mine Saudiye? Hazartu kable usbu'. Mâzâ ahzarte mine Saudiye? Ahzartu bazal melabis. Bu şekilde devam edeceğiz. Meta <clears throat> hazarte minel Ürdün? Hazartu kable sene. Mâzâ ahzarte minel Ürdün? Ahzartu bazal hedaya. Meta hazarte mine suk? Hazartu kable yevm. Mâzâ ahzarte mine suk? Ahzartu bazal fakih. Meta hazarte minel Kuveyt? Hazartu kable şehr. Mâzâ ahzarte minel Kuveyt? Ahzartu bazal kütüb. Birkaç kitap getirdim. Tedribat. Şimdi benzer bir konu. Yani ikili vurgulayan başka bir okuma parçası. Ranne, bu önemli. Ranne çaldı. Telefon çalmak, zil çalmak, bunlar ranne diyoruz. Ranne böyle metalik bir ses vermek demek. Tın tın diye böyle tınlamak, tekrarlayan seslere genelde ranne denir. Ama metalik özelliği olması lazım. Cerasul bab. Kapının zili çaldı. Ranne yerinnu ranin. Fetiha Osmanul babe. Osman kapıyı açtı. Hâzâ ammuhu Ahmet. Bu amcası Ahmet. Ehlen ya ammi. Hoş geldin amcacığım. Tefaddal buyur. Udhul gir. El validuke mevcud. Baban mevcut mu? Var mı? Nam huve mevcut. Evet o var. Ve ine haluk. Dayın nerede? O mevcudun eyden. O da burada. O da var. Hel huma meşgulen. İkisi de meşgul mü? Naam huma meşgulen cidden. Gerçekten meşguller. Mâzâ yef'alen? Ne yapıyorlar? Huma müsafirani gaden. Onlar yarın yolcular ilel medineti şehre. Ve huma yestaiddani. O ikisi hazırlanıyor el an şimdi li seferi yolculuk için. Dahalel ammu gurfetel culus. Amca oturma odasına girdi. Ve zeheb Osman ilel matbah. Osman mutfağa gitti. Ve fetihe sellacete ve buzdolabını açtı. Ve ahzara bazal asir. Biraz, bura birkaç tane demeyeceğiz de tekil çünkü. Biraz aynı zamanda sayılmayanlar içinde şeker, su, içecek gibi şeyler içinde bazı kullanılır. Burada biraz diyeceğiz. Biraz meyve suyu getirdi. Sabbe Osman'un asira fil kubi. Osman sabbe döktü. Neyi? Meyve suyunu döktü. Fil kubi bardağa döktü. Normalde bu şekilde sabbe döktü ama biz Türkçe'de döktü demiyoruz. Koymak diyoruz. Osman meyve suyunu bardağa koydu ya da doldurdu. Ve gale dedi ki tafaddal ya ammi. Buyur amcacığım. İşrabil asir. Meyve suyunu iç. Evet, burada ne diyeceğiz? Ranne cerasul bab. Kapının zili çaldı. Saatin zili olabilir, okulun zili olabilir ama bu kapının zili. Huma müsafirani gaden. Yarın onlar ilel Medine şehre gidiyorlar, yolcular. Huma yestaiddânel âne lissefer. Bunlar şimdi yolculuk için hazırlık yapıyorlar. Yestaiddu istaitte hazırlık yapmak. Dahalel ammu gurfetel culus. Amca oturma odasına girdi. Sabba Osman'un bazal asir. Osman biraz meyve suyu koydu.
Men fetahal bab, kapıyı kim açtı? Fetahahu Osman. Onu Osman açtı. Menil misafiran ilel Medine. Hali Osman ve abuhu. Ya da validu Osman ve ammuhu, haluhu. Osman'ın babasıyla dayısı. Mâzâ yef'alul ebu vel halu? Huma yestaiddâni lissefer. Min eyne ahdar Osman al-asir? Ahdarahu minel matbah. Eyne sabbe Osman al-asir? Osman meyve suyu nereye koydu? Sabbe Osman al-asire fil kûb. Bardağa koydu. Evet, burada farklı kelime nedir? El medinetu şehir, el dirasetu okuma, el babu kapı, el asir meyve suyu. <clears throat> Burada hangisini seçeceğiz? İkisi müennes, ikisi müzekker. Buradan seçebileceğimiz bir taraf yok. Şehir, kapı, meyve suyu ve okuma. Ders okuma. Bu ders okuma soyut bir kavram. Şehir gözle görünen bir şey. Kapı gözle görünen. El asir meyve görünen bir şey. Et-tairatu, es-seferu, es-seyyaratu, el-kubu. Aynı zamanda mastar tabii. Burada da yine sefer soyut. O yüzden mastar. Diğerleri somut. El müdür, eşşemsü, el beytu, el halu. <clears throat> Burada ise müdür, güneş, ev ve dayı. Dayı bunlar için akrabalık bildiriyor. Farklı olan bu olabilir. Eşşemsü aynı zamanda semai müennes. Bu da bir yönden farklı. Bunun dışında sorun yok. Es-suk, es-saf, el-eb, es-sellace. Burada da yine baba, akrabalık bildiren bir şey. Sınıf, buzdolabı, çarşı şeklinde. Evet, istebdil ma taghyir ma yelzem kema fil misal. Örnekte olduğu gibi değişikliği yap diyor. Mâzâ yefalan? İkisini yapıyor. Mâzâ yektüben? İkisini yazıyor. Mâzâ yeşraben? İkisini içiyor. Mâzâ yedrusen? İkisini ders çalışıyor. Ne ders yapıyor? Ne ders okuyor ya da. Mâzâ yersumen? İkisini çiziyor. Mâzâ yekulen? İkisini diyor. Mâzâ yuriden? İkisini istiyor. Mâzâ yetenevvelen? İkisini içiyor. Ya da eline alıyor manası diyebiliriz. Mâzâ yef'alen? İkisini yapıyor. Mâzâ yektüben? İkisi ne yazıyor? Evet, ehlen ya Riyad. Tafaddal. Buyur Riyad. Buyur. Hoş geldin Riyad. Buyur. Huve seyahdur eydan. O da gelecek. Ahdara Süleyman ba'dal asir. Süleyman biraz meyve suyu getirdi. Evet, şunları dolduracağız.
Hazara velidi minel medine. Babam şehirden geldi. Seezhebu gaden ile suk. Yarın çarşıya gideceğim. Huma yestaittânil an lissalah. O ikisi şu anda namaz için hazırlık yapıyor. El müdiru el kütübe ne diyeceğiz? Ahtara getirdi. El müderrisu pardon. Öğretmen getirdi el kütübe kitapları. Zehbe Hasan ilel medineti. Hasan şehre gitti. Emsi dün. Rattibil kelimat lati tekunu cümle müfideten. Buradan hemen bakıyoruz. Gaybeten olduğuna göre hüma önce koyuyoruz. Hüma gaybetenil yevme minel medrese. Bugün o ikisi okuldan kayıp, okulda değiller. Yestaittu, huve yestaittu el-âne linnevm. O şu anda uyku için hazırlık yapıyor. Uyumak için hazırlık yapıyor. Sabbet Zeynebu, Zeynep koydu. El mâ'e suyu fil kübü bardağa. Zehebe Hüseyinun ilel medineti. Dehaletil ummu gurfetet ta'am. Yemek odasına, anne yemek odasına girdi. Evet, son alıştırmamız. İstebdil kema fil emsile. Örneklerde olduğu gibi değişiklik yap. Huma müsafirani gaden ilel medine. Huma müsafirani el yevme ilel medine. Huma zahibani el yevme ilel medine. Huma zahibani el yevme ilel camia. Huma zahibani el yevme ilel camia. Huma zahibani el âne ilel camia. Huma kadimani el âne minel camia diye minel camia yapacağız. Humel kadimani el âne minel beyt. Huma kadimani gaden minel beyt. Huma zahibani gaden ilel beyt. Huma zahibani gaden ilel medine. Bu şekilde de 10. derste bitirmiş olduk.